Welcome. I'm uh, very pleased to meet with President Gül.
Sayın Cumhurbaşkanı Gül'le görüşmekten büyük mutluluk duyuyorum.
We have met on many occasions, and I'm also very glad to see that he's brought with him a distinguished part of the Turkish government on this historic occasion of the first ever state visit of Turkey to Sweden.
Daha önce kendisiyle de defalarca görüştüm. Aynı zamanda kendisinin bu gelişinde Türk hükümetinin çok önemli bir kısmını buraya getirdiğini görmekten de büyük mutluluk duyuyorum. Ee, Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı düzeyinde İsveç'e yaptığı ilk ziyaret bu bildiğiniz gibi.
Relations between uh, Sweden and Turkey are excellent, and it goes back a long time in our mutual history.
Türkiye ve İsveç arasında çok iyi ilişkiler vardır. Aynı zamanda tarihin çok öncelerine dayanan bir dönemde başlamıştır ilişkilerimiz.
It has become even closer in recent times. We have uh, somewhere more than hundred thousand persons of Turkish origin that live here in Sweden, and we have uh, somewhere around six hundred fifty thousand Swedish uh, tourists that go to Turkey every year.
İlişkilerimiz, ilişkilerimiz son zamanlarda daha da yakınlaştı. Türk kökenli yüz binden fazla kişi İsveç'te yaşıyor. Ve her yıl yaklaşık altı yüz elli bin e, İsveçli turist Türkiye'yi ziyaret ediyor.
The Turkish economy is showing strong growth figures, very impressive, and that's despite the global economic crisis.
Türkiye'nin ekonomisinde çok güçlü bir büyüme kaydediliyor. Çok etkileyici büyüme rakamlarına ulaşılıyor. Küresel ekonomik kriz olan bir dönemde Türkiye üstelik bu kadar hızlı büyüyor.
We see an important uh, potential to develop our commercial uh, ties even further.
Biz iki ülke arasında ticari ilişkileri daha da güçlendirme konusunda büyük bir potansiyel olduğuna inanıyoruz.
I'm therefore pleased that you have uh, brought with you a very important Turkish business delegation.
Bu yüzden sizin bu kadar önemli bir iş heyetiyle burada bulunduğunuzu görmekten büyük mutluluk duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanı.
We have today now, just before this, signed a strategic partnership declaration, and it starts a process of identifying joint interests for deeper cooperation.
Biraz önce iki ülke arasında bir stratejik ortaklık beyannamesi imzalan, imzalandı. Burada her iki ülke arasında daha derin işbirliği konusunda adımlar atıldı.
Sweden, as you know, is a strong supporter of uh, Turkish E U membership bid.
Bildiğiniz gibi İsveç, Türkiye'nin A B üyeliğini tamamen desteklemektedir.
The strategic and economic value of a Turkish E U membership is greater than ever.
Aynı zamanda Türkiye'nin A B üyeliğinin stratejik ve ekonomik değerinin her zamankinden daha çok olduğuna inanıyoruz bu dönemde.
At a time when Europe needs economic growth and a strong voice in international affairs.
Bu dönemde Türk, Avrupa'nın ekonomik olarak büyümesi gerekiyor ve uluslararası ilişkilerde daha güçlü bir sese sahip olması gerektiğine inanıyoruz.
We hope that we will be open to, able to open a new uh, chapters in the membership negotiations already this spring.
Üyelik müzakerelerinde yeni fasılların bu ilkbaharda açılacağını ümit ediyoruz.
But it's important also for Turkey to show commitment to reforms in key chapters for the internal market.
Ama aynı zamanda Türkiye'nin de reformlara kendini adadığını göstermesi gerekiyor ve e, iç pazarla ilgili çeşitli adımlar atması gerekiyor.
We have discussed the need for a new constitution in order to strengthen human rights, including the uh, freedom of expression, freedom of media, the rights of minorities, including uh, for the Kurdish minority.
Yeni bir anayasaya ihtiyaç olduğu konusunda ele aldık. Bu sayede insan hakları daha güçlendirilebilir. Aynı şekilde ifade özgürlüğü, medyanın özgürlüğü, azınlık hakları ve Kürt azınlıklarının hakları da bu bağlamda ele alınabilir.
We have also discussed the new situation, as we think we can say, uh, on Cyprus, following the presidential elections.
Aynı zamanda Kıbrıs konusundaki yeni durumu da ele aldık.
It gives new possibility for talks uh, to bring to reunification.
Kıbrıs'ta başkanlık seçimleri yapıldı. Bu dönem sonrasında yeni görüşmeleri başlatma yönünde, birleşme yönünde e, yeni fırsatlar var karşımızda.
And finally, we addressed the difficult situation in Syria, and we appreciate Turkey's tremendous efforts in receiving large amounts of refugees.
Son olarak Suriye'deki zorlu durumu da ele aldık. Bu konuda Türkiye'nin yaptığı büyük çabaları olumlu bir biçimde karşılıyoruz.
We both agree uh, on the importance to end violence and search for a Political solution.
Çok sayıda mülteci ev sahipliği yapıyor Türkiye. Aynı zamanda biz Şiddetin sona ermesi ve siyasi bir çözümün bulunması konusunda görüş birliğine vardık.
So once again, thank you very much for coming to Sweden and bringing along such a huge and important delegation.
Tekrar İsveç'e geldiğiniz için ve bu kadar büyük ve önemli bir heyeti beraberinize getirdiğiniz için teşekkür ederiz.
Warmly welcome.
Sağ ol, sağ ol. Sayın Başbakan'a önce teşekkür ediyorum bu güzel e, sözler için. Kendisiyle gerçekten daha önce de hep e, çeşitli vesilelerle bir araya gelmiştik. Değerli basın mensupları, Majesteleri Kral Gustaf'ın davetine icabetle İsveç'e ilk Türkiye'den devlet ziyaretini gerçekleştirmekten tabii ki büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle Majestelerine ve İsveç hükümetine bu nazik davetleri ve şimdiye kadar ki yaşadıkları acı kayıp ve büyük üzüntüye rağmen gösterdikleri misafirperverlik için de çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün sabah öğrendim, dün bizim güvenliğimizden sorumlu bir e, güvenlik memurunun hayatını kaybettiğini e, duydum. Buna da çok üzüldüm. Ailesine e, başsağlığı diliyorum. Ayrıca bütün meslek arkadaşlarına da hep metanet temenni ediyorum. Türkiye ile İsveç arasındaki ilişkilerin tarihi çok eski. Sayın Başbakan da söyledi. Aslında biz e, dostluk, güvenlik, ittifak anlaşmasını bin yedi yüzlü yıllarda imzalamışız. Ta o zamanlardan serbest ticaret anlaşması imzalamışız. Dolayısıyla çok eski bir dostuz. Ama dostluğumuz bugün de çok güçlü. Her seviyede hep ziyaretler gerçekleştiriyoruz. İlişkilerimizle e, gayet iyiyiz. E, Türkiye ve İsveç e, birçok konuda e, ikili ve global meselelerde çok yakın istişare içerisinde. Biraz önce Dışişleri Bakanlarımızın imzaladığı stratejik ortaklık e, belgesi de bunun en güzel işaretidir. Bugün Sayın Başbakan'la söyledikleri konuları hep ele aldık. E, siyasi konuları şöyle bir gözden geçirdik. İsveç'in Avrupa Birliği konusunda Türkiye'ye verdiği destek için tekrar teşekkür ettim. Türkiye müzakere sürecini azim ve kararlılıkla bitirmek istemektedir. Önümüzde çeşitli e, engeller vardır ama bunlar müzakere sürecinin teknik gereği olan engeller değildir. Ümit ederiz ki bunların hepsi aşılır. Bu konuda İsveç'in katkılarına tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca ekonomik konuları konuştuk. Ekonomi, e, e, Türk ekonomisi de İsveç ekonomisi de gayet güçlü. E, Türk ekonomisinin son on yıl içindeki performansı gerçekten çok iyi. Biz Avrupa Birliği'nin ortalamasından beş kat daha büyük bir e, büyümeyi e, temin ettik. E, bugün Türkiye'de e, E, harcama paritesine göre bir trilyon doların üzerinde gayri safi milli hasılası olan büyük bir ekonomi var. Dolayısıyla böyle büyük bir ekonomiyle e, Avrupa'nın e, en rekabetçi ekonomisine sahip olan İsveç'in işbirliğine birçok alanda çok faydalı görüyoruz. Dün e, İsveç'in büyük şirketleri ve Türkiye'nin büyük şirketleri bir araya geldiler. Onlarla toplantılar yaptık. Daha sonra büyük bir iş forumu yaptık. Bütün burada da her iki ülkenin yatırımcılarının, iş adamlarının gerek ülkelerimizde gerek üçüncü ülkelerde ne kadar çok e, e, işbirliğine hazır olduklarını görmekten de büyük bir memnuniyet duydum. E, Türkiye'de değerli basın mensupları çok köklü reformlar gerçekleştiriliyor. Ee, Sayın Başbakan da e, biraz önce bahsetti. Bu konularda paylaştık kendisiyle. Türkiye'deki reformlar hem ekonomik hem siyasi ve demokratik alanda gerçekleşmektedir. Bu çerçeve içerisinde Türkiye'nin demokratik standartları daima hep yükseltilmektedir. Şimdi de bu konuyla ilgili yine çok çabalarımız vardır. Tabii ki mükemmelleşmenin sonu yoktur. Her ülkenin e, önemli olan kendi noksanlıklarının farkında olması ve bunları gidermek için kendi iradesiyle reformlar yapması çok önemlidir. Türkiye'de bizler kendi irademizle, kendi halkımızın iyiliği için tabii ki birçok köklü reformlar yapıyoruz. Bu reform süreci devam edecektir ve bu süreç içerisinde e, duyduğumuz bazı şikayetler söz konusu. Bunların hep giderileceğine inanıyorum. Ben bir kez daha e, bu ziyarette gösterilen misafirperverliğe çok teşekkür ederim.
Okay, we'll have time for a couple of questions, and please state your name and media, of course, before you ask your question, and we can start with the Swedish News Agency.
Şimdi soruları almaya hazırız.
Um, Maria Davidsson, the Swedish News Agency.
İsveç Haber Ajansı'ndan Marianne Davidson.
Uh, I have a question for President Gül, and uh, I'm wondering how the slow pace in the accession talks affect the support for the European Union in the public opinion, and also what you are prepared to do to speed up the pace.
Sayın Cumhurbaşkanı Gül'e bir soru yöneltmek istiyorum. A B müzakere görüşmelerindeki hızın bu kadar yavaş olması, Türk kamuoyunda Avrupa Birliği desteği üzerin konusunda nasıl bir etki yaratıyor? Aynı zamanda bu müzakere hızını arttırma konusunda neler yapmayı arzuluyor Türkiye?
Şöyle, e, Türkiye'nin e, Avrupa Birliği ile ilişkileri bizim açımızdan stratejiktir. Dolayısıyla bu müzakere sürecini biz muhakkak tamamlamak istiyoruz. Ama maalesef e, Türkiye'ye karşı e, Bazı üyelerin ortaya çıkarttığı suni engellemelerden dolayı müzakere sürecinde bir yavaşlama var. Bu tabii ki Türk halkını epeyce rahatsız etmiştir. Bizi de şüphesiz ki çok rahatsız etmiştir. Ama bundan dolayı biz bu süreçten vazgeçecek değiliz. Gayet kararlıyız. Ee, aslında Türkiye'nin e, müzakere sürecini tamamlaması demek, Türkiye'nin Avrupa Birliği müktesebatını üstlenmesi demektir. Türkiye iş yapacak, Türkiye standartlarını her alanda yükseltecek. Böyle bir Türkiye aslında bütün Avrupa ülkelerinde çıkarınadır. Güçlü bir ekonomisi olan Türkiye, demokrasisi güçlü olan bir Türkiye, inanıyorum ki bütün birlik içinde çok